Merhaba sevgili akrepler. Uğraştığınız iş veya ilgilendiğiniz eğitimle ilgili yurt dışından bazı dokümanlar elinize geçebilir. Gördüğünüz ve okuduğunuz şeylerin içinde bulunduğunuz şartlara uymaması hayal kırıklığı yaratabilir. Hemen karamsar düşünceler içerisine girmeyin. Bugün 11 Kasım 2014 Salı, Mars günündeyiz. Ay gün boyu Yengeç burcunda olacak. Ruhsal olarak hassas ve kırılgan hissedebiliriz. Bunun yanı sıra gün içerisinde önemli kavramlarla uğraşmamız, mücadele içinde olmamız da mümkün. Oğlak burcunda ilerleyen Mars ve Plüton bugün kavuşuyor. Bu kavuşum büyük bir güç, hırs ve kararlılık verebilir. Yengeç burcundaki Ay sabah ve öğle saatlerinde Oğlak burcundaki Mars ve Plüton'la karşıt, Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Bu sert görünümler duygusal baskı, sıkıntı ve gerginlik yaratabilir. Kronik sağlık sorunları nüksedebilir. İlişkilerimizde ortaya çıkabilecek güç mücadeleleri, öfke patlamaları meydana getirebilir. Toplumu etkileyecek şiddet, çatışma ve benzeri kavramlar zorlayıcı olabilir. Kaza ve sakarlıklara karşı da dikkatli olmalı, riskli hareketlerde bulunmamalıyız.